Merhaba, bugün dijital dünyadaki en büyük değişimlerden bir tanesini ele alacağız. A I S E O, yani yapay zeka destekli arama motoru optimizasyonu. Artık Google'da bir arama yaptığımız zaman karşımıza bir algoritma değil, bizi anlayan, yorum yapabilen, bizimle sohbet edebilen akıllı asistanlar var. Peki bu bize ne sağlıyor? Eskiden en iyi kahve makinesi ya da en ucuz kahve makinesi diye aratırdık. Günümüzde ise dört kişilik bir aile için en uygun kahve makinesi ve hatta ekliyoruz. En kolay temizlenebilen kahve makinesi. Bizden aldığı bu veriyi işleyerek aramamızı anlamlandırıyor ve bize en kaliteli, en uygun ya da en kolay yıkanabilen, enerji tasarrufu en yüksek, damak tadımıza hangisinin en uygun olduğu, bunun gibi pek çok alternatifi barındıran arama sonuçları veriyor. Muadilleriyle birlikte karşılaştırma tabloları, alışveriş sitelerindeki kullanıcı yorumlarının hangisi fazla, hangisi pozitif oy almış, hangisi negatif oy almış, bunların hepsini karşılaştırıyor. Tabii bunun yanında kahvenin zararlarından ve faydalarından da bahsediyor. Günde kaç bardak kahve tüketmeliyiz ya da hangi yaş grupları ne kadar kahve tüketmeli? Bunların hepsini bize tek bir arama sonucunda verebiliyor. Birbirine benzerlikleri olsa bile birbiriyle tamamen zıt bakış açıları var aslında bu iki S E O yönteminin de. Aslında biraz daha detaylı incelemek gerekirse üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi odak noktası. Odak noktamız neydi Google S E O'da, yani geleneksel S E O'da? Anahtar kelimelerimizdi. Anahtar kelimelerimiz ne kadar uygun kurgulanmışsa, bu kelimelerle ilgili backlinklerimiz ne kadar kaliteliyse biz birinci sırada yerimizi almıştık. Peki birinci sırada olup da siz de aramışsınızdır. Birinci sırada çıkmıştır ama içeriklerle hiçbir alakası yoktur aradığımız şeyin. Başımıza geldi mutlaka. Peki A I S E O'da ne yapıyor? Bunun tam tersine kullanıcının niyetini, arama yaptığı zaman kullanıcının niyetine uygun siteleri seçiyor. Bununla anlamlandırdığı siteleri seçiyor. İçerikleri seçiyor daha doğrusu. Siteleri seçmiyor. Bu en temel farklardan bir tanesi. İkincisi de içerik yaklaşımı. Neydi? Tek bir sayfa, tek bir konu. Site zaten otorite bir site ise ilk sayfaya çıkması, çok fazla hit alması çok normaldi. Yani doğruluğu, kullanıcıların ne kadar işine yaradığı Google'ın pek umurunda değildi. Site sahiplerinin de hiçbirinin umurunda değildi. Artık bu dönemde değişti. A I S E O ne yapıyor? Bu konuyla alakalı birbiriyle bağlantılı konu kümeleri istiyor. Yani az önce verdiğimiz örnekteki gibi kahve ile alakalı bir konu yazdım, geçtim. Kahve sağlığa ne kadar faydalıdır diye. Bunu yazdım, geçtim. Bununla olmuyor. Bununla alakalı uzmanlaşmış olmanız gerekiyor. Bir otorite sahibi olmanız gerekiyor ki sizi değerlendirsin. Kullanıcı için faydalı olarak görsün. Üçüncü ve son ayrıştığı noktalardan bir tanesi de Başarı odağı. Bizim neydi başarı odağımız? Birinci sayfada olmak, birinci sırada olmak ve en fazla hiti almak. Yıllarca böyle değil miydi? Yıllarca bunun için hepimiz mücadele ettik. Ve hepimiz de bunun için uğraştık. Doğru veya yanlış yaptık. Ama A I S E O'da nedir? Kullanıcının doğru bilgiye en kısa sürede ulaşması, en doğru bilgiye ulaşması ve en otorite bilgiye ulaşması. Yani tamamen kullanıcının memnuniyetine, kullanıcının hizmetine, kullanıcının menfaati yönünde hareket etmesi gerekiyor bir web sitesinin. İşte bu üç başlıkta en büyük farklardan bir tanesi diyebiliriz. Yani kullanıcının aramasını anlama, anlamlandırma ve doğru sonuçları sunması. Bu iki S E O arasındaki temel farklardan sadece üç tanesi. Peki yapay zeka nasıl çalışır? Aramayı nasıl değerlendiriyor? Soruları nasıl değerlendiriyor ve en do- alakalı cevaplarla ilişkilendiriyor derseniz de bunu bir örnekle açıklayalım size. Aramamız ne olsun? Ekonomik dizüstü bilgisayar önerisi diye bir arama terimi geçtik. Bu önce soruyu anlama sürecinden geçirir. Soruyu süzgeçten geçirir. Ekonomik, dizüstü bilgisayar ve öneri. Soruyu anlamlandırdıktan sonra tanıma sürecine geçer. Bu kullanıcı ekonomik, büyük ihtimalle öğrencidir veya maddi geliri düşük bir kişidir. Mobildir. Yani sürekli gezmesi, yanında gezdirmesi gerekiyordur. Ve öneri istemiştir. Önce ekonomiklikten başlar. Sonra laptopları, dizüstü bilgisayarları harmanlar. En sonunda da öneri kısmında da analizlerini sunar, karşılaştırma tablolarını sunar, teknik karşılaştırmalarını sunar. Bunların hepsine de bir yorum katar ve bize sunmuş olur. Biz burada yazdığımız sorunun cevabını çok detaylı bir şekilde almış oluruz. Daha sonra da en iyi cevabı bulma kısmına geçer. Yani A I biraz önce anlattığım içerik mantığıyla ve otorite mantığıyla en alakalı cevapları, en güvenilir cevapları vermeye çalışır. Tabii bu, biz bunların içerisinde kendimize en uygun olanı seçeriz. Şimdi gelelim en önemli kısma. Biz bu yeni düzende nasıl başarılı olabiliriz? Gelin adım adım bunları da anlatalım size. Birinci adımımız ve en önemli adımlarımızdan bir tanesi olan içerik oluşturma stratejimizi baştan aşağı değiştireceğiz. Artık eskisi gibi bilmem kaç milyon içeriğim var. Zilyon tane kelime geçiyor içerisinde. Anahtar kelimelerimi yazdım, büyük harflerle yazdım, renklendirdim. Bla bla bla. Bunları baştan aşağı siliyoruz ve unutuyoruz. Artık yeni içerik oluşturma stratejimizde A I perspektifinden bakmamız gerekiyor. Yani yapay zeka bizden ne istiyor? İnsanlar yapay zekaya ne soruyor? Yapay zeka bu soruyu cevaplandırmak için bir sitede neler arıyor? Bir içerikte neler arıyor? Önce bunun analizini yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili birkaç video daha hazırlayacağım. İçerik oluşturma stratejilerini de daha detaylı anlatacağım. Şimdi eksiklerimizi tespit edelim. Web sitemizde tamam içeriğimiz var. Bilgisayarla alakalı bir içerik var. İşte çok iyi, çok iyi oyun oynar, şudur budur. Bunları yazdık ama kullanıcıya hitap edici, daha doğrusu kullanıcıyı doyuracak içerik var mı? Yapay zekanın süzgecinden geçtiği zaman kullanıcının önüne sunabileceği sağlam bir içerik var mı elimizde? Eğer yoksa bu konuyla alakalı eksiklerimizi gidermemiz gerekiyor. Ve kullanıcıların bu içerikte neleri merak edebileceği, ya soru oluştu. Evet, biz her şeye cevap veriyoruz web sitelerimizde, içeriklerimizde ama soru mantığı bizde yok. Mesela sık sorulan sorular gibi bir bölüm yok web sitemizde. Bunu mutlaka koymamız gerekir. Mesela bilgisayarla alakalı E şarjı kaç gün gider, kaç kilodur, e, ne derler ona, işte RAM'idir, teknik bilgilerini yazarız, ederiz. İşte bataryası kaç wattlıktır, bir sürü soru üretmemiz lazım ve bunlar mantıklı sorular ve gerçek cevaplar olması lazım. Bir kere burada yanıltıcı bilgi vermemiz her zaman bizim aleyhimize olacaktır. İkinci adımda yazım ve anlatım dilimize dikkat etmektir. Yani paldır küldür yazılmış veya çok teferruatlı, yani sekiz on kelimeyle geçilecek bir şeyi otuz kelimeye bağlamışızdır. Niye? İçeriğimiz uzun görünsün diye. Bu artık yok, anlaşılabilir. Günlük kullanılan dilde, günlük kullanılan kelimelerle olması oldukça önemlidir. Baktığımız zaman madde madde anlatmak da önemlidir. Başlıklar, maddeler, bunlar oldukça önemlidir. Ve örneklendirmek de çok önemlidir. Kendimizden olan örnekler olsun, başka ürünlerle alakalı örnekler olsun, kullanıcı deneyimleriyle alakalı örnekler olsun, mutlaka örneklendirin. A I'lar bunları, yani yapay zekalar bunları çok dikkate almaktadır. Çünkü karşılaştırırken örnekleme yapmak zorundadır. O örneklere her zaman ihtiyaç duymaktadır. Bir diğer konu da biraz önce dediğim gibi sık sorulan sorular kısmı oluşturun. Yani her içerik için aslında bunu oluşturmamız gerekiyor. Yani kullanıcı neyi merak edebilir? Kullanıcı nelerde sorun yaşarsa ne gibi bir yol izlemelidir? Bunları mutlaka koymanız lazım. Artık yani yazdım geçtim değil, tamamen donanımlı, tamamen etkili içerikler yazmamız gerekiyor. Yani bir bakıma da şöyle diyebiliriz. Hostingi olan, domaini alan, birazcık da klavyesi hızlı olan herkes içerik sağlayıcı olamayacak artık. Bunun önü kesiliyor gibi bir şey artık. Yapay zeka tamamen gerçek, kaliteli ve özgün bilgiler istiyor. Yani burada bizi evet geliştiriyor, kendisini geliştirirken bizi de geliştiriyor. Yani önüne gelen içerik hazırlayamayacak mesela. Bir diğer adım da sitemizin teknik hazırlığıdır. Yani teknik hazırlık aslında geleneksel S E O'da da geçerli olanlar site güvenliği, site hızı ve mobil uyumluluğu oldukça önemlidir. Çünkü artık kullanıcıların birçoğu mobil olarak aramalar yapıyorlar. Dizüstü ve masaüstü bilgisayarlarda tahmin edersiniz ki artık bağımlılık ortadan kalktı cep telefonlarıyla ve tabletlerle birlikte. Tekrar söylüyorum, site açılma hızımız bir kat daha önem kazandı. Çünkü yapay zekalar bir siteye girip hemen alacağını alıp karşı tarafa sunması gerekiyor. Sayfa hızınız oldukça önem kazandı. Bu en önemli detaylardan bir tanesidir, hani teknik detaylardan. Çünkü şöyle bir şey söyleyelim. Bizim gibi bekleme olasılığı yok. Bir an önce karşıya cevabı aktarması gerekir. Alamadı, çıktı gitti. Olay bitti. Çok kaliteli bir içeriğiniz olsa bile.
Bu açıdan teknik yeterliliğinizin üst düzeyde olması gerekiyor. Son olarak da şunu belirtmem gerekiyor. Birçok sitede yok bunu yapan, gerçekten hani A I döneminden de önce geleneksel dönemlerde de yapan arkadaşlarımız var. Bir web sitesi güven oluşturmalı, güven vermeli. Bir içeriği kim yazdı, neden yazdı, kaynakları neler, bunları mutlaka sunmalıyız arkadaşlar. Yani bakıyorum cilt bakımıyla alakalı bir içerik yazmış. Oradan okumuş, buradan okumuş, eklemiş sitesine. Bunun bir geçerliliği yok. Kaynak sunmamız gerekiyor. İşte şu dermatolog bunu önermiştir veya şu cildiye bunu önermiştir. Kaynaklarında altta link vermenize gerek yok. Kaynak isimlerini geçseniz yeterli. Hani başkalarına gereksiz backlink vermek gereksiz diyorsanız da burada herhangi bir sıkıntı yok ama kaynakları mutlaka belirtmeniz gerekiyor. Kimden alıntıladıysanız, kimden kaynağını sunduysanız bunu belirtmeniz gerekiyor. İkincisi de yazar profilleri mutlaka oluşturun. Bu içeriği yazan kişinin kim olduğunu yapay zeka bilmek isteyecek. Bu site otoriteniz ve sitenizin güvenilirliği için oldukça önem teşkil etmektedir. Yani bir siteye baktığım zaman kaynak yok, yazar belli değil. Yani ne kadar güvenebilirsiniz? Çünkü karşı tarafa güvenilir bilgi vermesi gerekiyor. Bunlara da öncelik vermektedir bir içeriği bir içeriği tararken. İletişim bilgilerimiz mutlaka olsun. Zaten bir web sitede artık hakkımızda iletişim, şartlar, gizlilik sözleşmesi, yani bunların olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bunun geleneksel S E O ile veya A I S E O ile bir alakası yok. Bir web sitesi yapıyorsanız bunların hepsini eksiksiz yerine getirmemiz lazım. Burada bir kere bizi otomatikmen geliştirmiş oluyor. Bunu çok doğru, çok düzgün, hatta fazlasıyla yapan webmaster arkadaşlarımız da var. Onlara zaten diyecek bir şey yok. Burada anlattıklarımın birçoğu onların işlerinde çok fazla şeyi değiştirmeyecektir. Onlar zaten yeterli seviyede bunları yapıyorlardı. Bunların sayısı da çok az zaten. O yüzden bu videoyu da çekme ihtiyacı duyduk. Kendimizi geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Eğer bu dünyada var olmak istiyorsak yenilenmeliyiz ve gelişmeliyiz. Peki bunları yaparken biz yapay zekayı yanıltamaz mıyız? Çok da kolay yanıltabiliriz. Oradan buradan alıntılayalım. Hatta içeriğimizi yapay zekaya yazdıralım. Nasıl bir şey istiyor zaten? Kendi algoritmasına uygun bir şey yazsın, yapıştıralım. Arkadaşlar bu bir yere kadar işler. Yapay zeka bunu çok çabuk algılar. Çok çabuk algıladığı zaman da sizi bir kere kara listeye aldığı zaman çok zor yani bir daha kendinizi aklamanız. Çünkü bir de bir çıkmaz döngüye sokacaktır. Ondan aldığını ona geri ver. Yani onun görevi zaten olan bilgiyi süzüp vermektir. Yani bizden aldığı bilgileri süzüp karşı tarafa vermektir. Yani gene ondan aldığını ona ver falan bir kısır döngüye girecektir. Mutlaka bununla alakalı hemen bir algoritma değişikliği yapacaktır. Sitelerimiz çöp olacaktır. Bundan kesinlikle kaçınalım. Yani yapay zekaya içerik hazırlatmak zeka S E O'ya çok bir faydası olmaz. Tam aksine zarar olur. Bakacak zaten benim bildiğim bir kaynak bu diyecek. Girdiği gibi çıkacak sitenizden ve kara listeye alınacak. Google'daki banlanma mantığı gibi düşünelim. Kara listesi var. Bir noktada karmaşıklık. Karmaşık metinler yazmayalım arkadaşlar.
Biraz önce de bahsettiğim bir net, anlaşılır, kısa, vurgulayıcı cümleler her zaman etkili olacaktır. Bunun geleneksel ya da yapay zeka S E O ile bir alakası yok. Bu bizim anlatım dilimiz olsun artık. Daha net olalım. Peki biz bunları yaptık. Başarılı olup olmadığımızı nereden ölçebiliriz diyorsanız, ya bunun zaten bildiğimiz teknikleri vardır. Yani hitlerimizi kontrol edebiliriz. Kullanıcının sayfada ne kadar kaldığını kontrol edebiliriz. Kullanıcının içeriğimizi ne kadar okuduğunu, e, kontrol edebiliriz. Yani içerikten ne kadar faydalanabildiğini, aslında sonuna kadar gelmişse o içeriğin, o süre zaten okuma süreleri bellidir. Yapay zeka bunu tespit ediyordur. Yani üç dakikalık bir içerikte on saniye durup çıkıyorsa bizim bir yerde yanlış yaptığımızın göstergesidir bu. Mutlaka bunun üzerine düşmemiz gerekiyor. Ya anlatım dilimizden ya anlatım tekniğimizden de kaynaklanıyor olabilir. Bu konuların üzerinde durmamız gerekiyor. İçeriklerimizin daha kaliteli, daha anlaşılır olabilmesi için. Arkadaşlar şunu bilelim. A I S E O artık bir tehdit değil, bizim için yeni bir fırsat. Yani Google algoritmalarında başarılı olamamış ama gerçekten yetkin, donanımlı olan arkadaşlarımız var. Bunları biliyorum. Bunlar için bir fırsat aslında. Yani yeni başlayanlar için de bir fırsat, bir yenilik. Bunu değerlendirin. Mutlaka üzerinde durun. Anlatım dilimizi sadeleştirelim, derinleştirelim. Bir konu kümesi oluşturmaya çalışalım. Yani konudan konuya, konudan konuya geçmeyelim. Bir konuyla ilgili gerçekten yeterli birkaç bilgi, hatta birkaç da yetmez. on, on beş, yirmi her neyse içerik oluşturalım. Yani kategori gibi düşünelim. Yani o içerikle alakalı senin sitene girdiği zaman bütün verileri alıp süzebilsin, karşıya verebilsin. Bunu sağlamamız lazım arkadaşlar. İçerik kümesinden kastım bu. Yoksa birer her konuyla alakalı birer tane yazı yazıp geçmek çözüm değil. Teknik konuda web sitelerimizi analiz edelim. Sık sık yapalım buna. Yani teknik hatalardan dolayı kaybetmeyelim. Kullanıcı girememiş ya da girmiş, görsel açmamış, tıklamış, link kırık çıkmış. Bunları artık yavaş yavaş ortadan kaldıralım ki yapay zeka ile S E O döneminde hatalar, kusurlar yaşamayalım. Yani A I S E O'ya baktığımız zaman A I S E O bu işin son noktası değil. Ben bunu görüyorum, bunu anlıyorum. Aslında yeni bir dönemin başlangıcı. Yani insan gibi düşünen diyelim, yani insan gibi mantık yürüten yapay zeka sistemleri insanlar için en faydalı olan içerikleri süzüp vermeye çalışıyor. Yani dijital dünyanın bir sonraki adımı ne olur bunu hiç kimse bilemez. Bundan beş sene önce yapay zekadan kimse bahsetmiyordu. Ama şu an hayatımızın her anında yapay zeka var. Bir sonraki adıma daha güçlü gidebilmek için bu adımları mutlaka uygulayın. Zaten bundan sonraki videolarımda da A I S E O ile ilgili çok fazla detay vereceğim sizlere. Aslında bir varış noktası değil, bir yeni bir dönemin başlangıç noktası. Sizler de yeni düzenin isteklerini yerine getirerek çok daha başarılı bugünün yeni başlayanı olabilirsiniz. Ama yarın çok daha iyi yerlerde olabilirsiniz. Siz de bu bilgiler doğrultusunda web sitenizi ve içeriklerinizi güncellerseniz oldukça başarılı ve iyi yerlerde olacaksınız. Bu konuyla alakalı fikirlerinizi, düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlarda bana ulaştırabilirsiniz. Hemen geri dönüyor olacağım. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız siz de kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Daha çok kişiye ulaştırabilirsiniz. Bu ve buna benzer içeriklerle tekrar burada olacağım. Kendinize iyi bakın.